Selam arkadaşlar. Akıllı saatim. Yeni akıllı saatim. Şöyle inceleyelim. Böyle. Sohbetler diyor arkadaşlar. Yani burada anneme babama mesaj atabiliyorum. Galeriye girelim. Galeride içerik yok. Arkadaş ekle. Kamera böyle. Gelin çekelim. Gelin çekelim arkadaşlar. Kendimi çekiyorum. Bekleyin. Arkadaşlar çektim. Ben kaymıyor ki galeri. Bakın.
Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Adım sayar. Adım sayar bu arkadaşlar. Böyle. Ben sıralama. Sizin henüz hiç kimse takdir etmedi. Allah Allah. Hava durumuna bakalım. Hava durumu 26 derece. Ya bugün 26 dereceymiş. Arkadaşlar. Daha fazla bilgi. Ana. Alarm kuralım. Kaydedildi 21 30 ne? 38'de çalacak arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar çalmadı. Ne alaka?
Evet arkadaşlar, yanlış şeye kurmuşum. Gelin. Daha fazla bilgi dedik. Cinsiyet. Erkek. Avatar. Ne fotoğraf çekiyorum. Durun arkadaşlar. <laughs> Fotoğraf çektim. Evet arkadaşlar, gelelim. Ayarlar. Saat hakkında bilgiler. Ne diyor? Yazılım sürümü, donanım sürümü, e-mail. Böyle. Alarm çalıyor. 21.40 olmuş saat. Hadi kıyamadım. <laughs> Kapatayım. Ertele, bu çarpı kapatma, bu da ertele. Gelin arkadaşlar, şöyle basılı tutalım. Neredeydi? Bu taraflardaydı. Başlangıç ekranını değiştireceğim. Başlangıç ekranı saatimin artık böyle. Gelin şöyle ses de çıksın. Ne? Aa. Wi-Fi ayarları. Şarjım 67. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar 5 saattir ayaktayım. 5 dakikadır. Hoşça kalın.